Yani sonuçta ülkenin emekçi kesiminin haksızlığa uğramasını istemeyiz.
Yürürlükteki mevzuatta 7 şartla kıdem tazminatı alma hakkı var. Ancak fon kurulursa 3 durumda tazminat alınacak.
Bir, ölünce geride kalanlar. İki, emekli olunca biz. Üç de biriken parayı ev alacaksak ve 10 yıl fonda kalmışsak %50'sini alabiliriz.
Çalışan haksız ya da haklı nedenle işten çıkarılırsa bile kıdem tazminatını hemen alamayacak. Askere gider ya da evlenirse de tazminat yok.
Çok zor alıyoruz. Bir de böyle yapılması daha kötü oldu yani.
Ondan sonra niye çalışanların durumları kötü falan oluyor.
Çalışanlar 10 yılın sonunda ya da 15 yıl 3600 günü tamamladığında kıdem tazminatını isterlerse sadece %40'ını alabilecek. Geriye kalan paranın %60'ı emekli olduğunda ya da vefat ettiğinde ödenecek.
Özel sektörde çalışan insanlar için herhalde zor olacak kıdem tazminatları. 10 yılı doldurayım, en azından o parayı alayım diye bekliyor. O da düşecekse kötü tabii.